Konuştum kendime artık yeter çektiğim dedim. Biraz dedim, bunu dedim, hırpalayın da dedim, bir tarafa atın dedim.
Yani ne bileyim hani bir köyünüz vardır. Bir
Bu diye bahsettiği adam öz babası, talimat verdiği ise sevgilisi. O gün bugündür yaşlı adamdan haber alınamıyor.
adam zaten bıraksanız bu kendiliğinden zaten gidecek.
Yani siz sevgilinize babanız için bunu mu söylediniz?
Evet.
Cevabı sizde.
Alihan Sönmez 50 gün önce tedavi gördüğü hastaneden yakınlarıyla birlikte ayrıldı. 78 yaşındaki adam o günden beri kayıp. Oğlu İbrahim Sönmez de babasının bulunması için Müge Anlı'ya başvurdu.
Var, köyü var.
2 ayda beri yediğimiz içtiğimizin tadını almıyor.
Larından zaten.
Kayıp adamın kızı Fatma Sönmez canlı yayına bağlandı ve kan donduran bir itirafta bulundu. Genç kadın babasının evlenmesine karşı çıktığı sevgilisi Mahey Öztürk'e talimat vermiş.
Günaydın.
Ben konuştum kendime artık yeter çektiğim dedim. Biraz dedim, bunu dedim, hırpalayın da dedim, bir tarafa atın dedim.
Nereye atacaklar sormasayı?
Orasını bilmiyorum, nereye attıklarını, nereye ettiklerini bilmiyorum.
Haberi yok.
Peki dedi mi ben Ali ile
Sevgilisine babasını hırpalamasını söyleyen Fatma Sönmez bu itirafının ardından gözaltına alındı.
gittiniz mi bu adama ya?
İki gün sonra da kaybolduğunda dedim böyle böyle kaybolmuş dedim. Abim telefon etti dedim, babam kayıp diye. Sen bir şey yaptın mı dedim. Yok dedi. O iş olmadı zaten dedi.
Ayda beri.
Alihan Sönmez'in hastaneden ayrıldığı ana ait kamera görüntülerinde yaşlı adamın yanında kızının sevgilisi Mahey Öztürk, torunu Ali Sönmez ve Suriye uyruklu İbrahim isminde bir adam da bulunuyor. Polis şimdi torunla soyadı belirlenemeyen İbrahim'in peşinde.
Mu yani ne bileyim hani bir köyünüz vardır, bir baraka vardır, bir şey vardır. Tahmin ettiğiniz bir şey var mı? Gidip oralara bakılsın bari.
Larından zaten.
Kayıp adamın kızı Fatma Sönmez canlı yayına bağlandı ve kan donduran bir itirafta bulundu. Genç kadın babasının evlenmesine karşı çıktığı sevgilisi Mahey Öztürk'e talimat vermiş.
Günaydın.
Ben konuştum kendime artık yeter çektiğim dedim. Biraz dedim, bunu dedim, hırpalayın da dedim, bir tarafa atın dedim. Konuştum kendime artık yeter çektiğim dedim. Biraz dedim, bunu dedim, hırpalayın da dedim, bir tarafa atın dedim.
Yani ne bileyim hani bir köyünüz vardır, bir
Bu diye bahsettiği adam öz babası, talimat verdiği ise sevgilisi. O gün bugündür yaşlı adamdan haber alınamıyor.
adam zaten bıraksanız bu kendiliğinden zaten gidecek.
Yani siz nereye atacaklar sormasayı?
Orasını bilmiyorum, nereye attıklarını, nereye ettiklerini bilmiyorum.
Haberi yok.
Peki dedi mi ben Ali ile
Sevgilisine babasını hırpalamasını söyleyen Fatma Sönmez bu itirafının ardından gözaltına alındı.
gittiniz mi bu adama ya?
2 gün sonra da kaybolduğunda dedim böyle böyle.
Sevgilinize babanız için bunu mu söylediniz?
Evet.
Cevabı sizde.
Alihan Sönmez 50 gün önce tedavi gördüğü hastaneden yakınlarıyla birlikte ayrıldı. 78 yaşındaki adam o günden beri kayıp. Oğlu İbrahim Sönmez de babasının bulunması için Müge Anlı'ya başvurdu.
Var, köyü var.
2 ayda beri yediğin içtiğin tadını almıyor.
Öyle kaybolmuş dedim. Abim telefon etti dedim. Babam kayıp diye. Sen bir şey yaptın mı dedim. Yok dedi. O iş olmadı zaten dedi.
2 ayda beri.
Alihan Sönmez'in hastaneden ayrıldığı ana ait kamera görüntülerinde yaşlı adamın yanında kızının sevgilisi Mahe Öztürk, torunu Ali Sönmez ve